Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hesaba geri dönüş videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar en son dokuz ay önce bir şey video atmıştım. Erdem Halit Cengiz'in kanalı çalındıdan önce bir tane video atmıştım. L G S yolunda. Arkadaşlar L G S'yi nasıl geçti diye sormayın. Çok zordu zaten, her öğrencinin vereceği cevap budur. Arkadaşlar şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar ben direkt girdiğimde zaten dört yüz doksan falan e, yıldız puanı gelmişti. E, onun için yani diyebileceğim bir şey yok. Çünkü bir sürü karakter düşmüş. Arkadaşlar sadece şunu fark ettim ki benim Max'im nasıl altı yüz yediye düştü. Yani altı yüz yedi oldu, ben onu anlamadım. Normalde beş yüz doksan dokuz olması lazım. Daryl gibi. Nasıl olmuş onu anlamadım ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Max'i Max yaptım. Şimdi mizah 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 çok komik yani. Neyse videomuza devam edelim. Daryl'ı dokuz seviye yaptım, maxladım. Bakalım ne zaman yıldız gücü çıkacak. Shelly zaten sekiz seviye falan, işte Edgar'ı falan bu kadar yaptım. Bu arada Edgar niye o kadar düştü bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi bir maç atacağız. Hangi karakterler atayım? Bir de yeni haritalar falan gelmiş. Onları da incelememiz lazım. Hmm, mağara arası gelmiş. Arkadaşlar çok fazla görevim var yani anlatamam size. Bayağı fazla gelmiş. Ee, ben az önce bir, biraz Piper'la falan baktım da. Pardon, ben Piper'ı kasmadım. Piper'ı ta oyunu ne zaman bırakmadan önce kasmıştım. Yani bir sefer falan girmiştim. Bu Jack ile bunu kasmıştım. Max'le alakalı hiçbir görev yok. Ben onu anlamazdım zaten. Arkadaşlar bu arada yeni bir dükkana bir şeyler gelmiş. Onlara baktım. Yıl dönümü teklifi falan var. Arkadaşlar bunu almamı istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Eğer istediğim kadar like gelirse bunu alabilirim arkadaşlar. Böyle bir e, on like falan. İşte beni hatırlamanız için her on iki like'a geçen zaten videoların devamı, pardon on beş like'a geçen videoların devamı gelecektir. Arkadaşlar yanımıza kimse almayalım. Neyse bir tek hesaplaşma. Şuradan bir şeyi seçelim. Ee, nerede? Ee, en iyisi ben bunu seçeyim. Bir şeyi alayım. Aynen ızgara biftekte bir oynayalım arkadaşlar. Bu video çok uzun olmayacak maalesef ki. Ee, ben arkadaşlar BlueStacks'tan oynuyorum. Ee, BlueStacks çok güzel bir yer yani. Hiç bilgisayar falan çok fazla kasmıyor. Onun için BlueStacks'i tercih ediyorum. Gameloop'ta falan oyunlar gözükmüyor. Neyse bu, bu videoda bu şeyimiz değil. Bir saniye. Rico ne yapmaya çalışıyorsun gerçekten? Abicim sen gelip öldürmemi mi istiyorsun yani? Ne istiyorsun ben onu anlamıyorum. Bak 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 bak.
Arkadaşlar şöyle bir yara bandımızı basalım. Hop. Burada Shelly var kesin. Belli zaten. Bir saniye ben bunu alayım. Evet, çok güzel. Şimdi arkadaşlar has yok canım. Harbi mi diyorsun? Arkadaşlar şu anda çok fena sıkıştım. Altta Edgar var. Şurada büyük ihtimal ya da şurada Shelly var. Pompalı bizi bekliyor. Allah rahmet etsin. Ee, İnşallah şey taziyeme gelirler. Öyle düşünüyorum ben. Hop. Son saniye kaçtım arkadaşlar. Şimdi buradan da birisi çıkacak. Allah, son saniye kaçtım. Bayağı iyiydi. Burada birisi var mı? Yokmuş. O zaman burada kesin birisi vardır. İnşallah yoktur. Burada var mı? Yok. Hops, Shelly. Zeki. Hop, bir saniye. Arkadaşlar çok fena sıkıştım. Şöyle bir içeriği bakalım. Hop, bunu da aldık. Ve bir kişi kaldı. Bir tane Shelly kaldı. Bakalım nereye gitmiş. Nereye gitti lan bu? Arkadaşlar bulamıyorum. Aa, Zeki. Bu da saklanmış. Arkadaşlar maçı birinci olarak bitirdik. Vay, çok fena şeyler geldi. Çok iyi, çok iyi. on altı bin altmış altı. sıfır çıkart, biri çıkart, altı yüz altmış altı. Neyin işareti arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar dünkü videomu beğenmeyi unutmayın. Dün bayağı bir video patladı. İlk defa bu kadar fazla izlendim bir günde. Çok şaşırdım ben de. Arkadaşlar bu arada videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ve arkadaşlar bu video en az on beş like'ı geçerse belki bu teklifi satın alabilirim. Bir arkadaşınıza bir çekilişle verebilirim Nono Live'da. Onu yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.